Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yay burçları, yirmi dört Temmuz'da Aslan burcunda gerçekleşecek olan bu güçlü yeni ay, sizin için ilham, keşif, öğrenme ve uzak ufuklar temalarını aydınlatıyor. Bakış açını genişlet, vizyonunu yenile, içindeki kaşifi uyandır ve ruhunu besleyecek yeni yollar keşfet. Bu yeni ay, haritanızın dokuzuncu evini, yani hayat felsefenizi, yüksek öğrenimi, yolculukları, inanç sistemlerini ve uluslararası bağlantıları etkiliyor. Bu da demek oluyor ki, sadece fiziksel anlamda değil, zihinsel ve ruhsal anlamda da yola çıkıyorsunuz. Bir eğitim başlatabilir, yurt dışıyla ilgili önemli bir karar alabilir, hukuki bir sürece adım atabilir ya da kendi hayat görüşünüzü yeniden yapılandıracak içsel bir uyanış yaşayabilirsiniz. Aslan burcunun güçlü iradesi, sahne enerjisi ve parlamaya olan tutkusu sizin doğal enerjinizle birleşince ortaya özgüvenle ileri atılmaya hazır bir yay çıkıyor. Bu yeni ay sizin için bir yol ayrımı olabilir. Belki bir kitap yazacaksınız. Belki akademik bir atılımda bulunacaksınız. Belki de uzun süredir ertelediğiniz bir seyahat için ilk adımı atacaksınız. Ancak unutmayın, bu süreçte inandığınız her şeyi yeniden gözden geçirme zamanı da geliyor. Gerçekten size ait olan fikirler mi bunlar? Yoksa çevrenin şekillendirdiği inanç kalıpları mı? Aslan yeni ayı sizi kalbinizin pusulasıyla hareket etmeye çağırıyor. Kendi gerçeğini cesaretle dile getir. Sahici ol, ışığını saklama. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir, yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Yay Burcu, yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş Aslan Yeni Ayı. Sevgili Yay Burcu, yirmi dört Temmuz'da Aslan Burcu'nda gerçekleşecek bu güçlü yeni ay sizin için adeta bir ilahi davet gibi. Güneş ve ayın dokuzuncu evinizde kavuşması sizi içsel bir yolculuğa çıkarıyor. Yol artık sadece fiziksel değil, zihinsel, duygusal ve ruhsal anlamda da sizi dönüştürmeye hazırlanıyor. Bu sizin yeni ayınız. Çünkü bu yeni ay, Aslan gibi bir ateş burcunda gerçekleşiyor ve siz de onun kardeş elementi olan yaysınız. Bu yüzden etkiler çok derin, çok güçlü ve çok kişisel olacak. İş ve kariyer, ufuk genişliyor, vizyon derinleşiyor. Sevgili yay, dokuzuncu evinizdeki bu yeni ay, sizi entelektüel, akademik ya da uluslararası alanlarda yepyeni bir döngüye hazırlıyor. Artık sıradan bir iş, sıradan bir hedef size yetmiyor. İçinizdeki bilgi tutkusu, macera arzusu ve anlam arayışı sizi daha büyük oynamaya davet ediyor. Bu dönem, yeni bir eğitim sürecine başlamak, Yurt dışı bağlantılı bir projeye adım atmak, uluslararası firmalarla çalışmak, dijital eğitim, yayıncılık ya da medya alanında bir şeyler üretmek için biçilmiş kaftan. Eğer zaten akademik bir alanda çalışıyorsanız, yeni bir tez, sunum, sempozyum ya da uluslararası bir yazı yayınlama süreci başlıyor olabilir. Eğitim sektöründe değilseniz bile, öğrenme aşkı sizi yepyeni becerilere götürebilir. Ayrıca, bu yeni ay sizin inanç sistemlerinizi de temsil ediyor. Yani sadece kariyerinizde değil, işinize bakış açınızda, değerlerinizde, neye hizmet ettiğinizi düşündüğünüzde de büyük bir içsel değişim başlayabilir. Patron olmak değil, bir misyona sahip olmak sizi başarıya götürecek. Yeni iş fırsatları için özellikle yirmi dört Temmuz'dan sonraki on günlük dönem çok güçlü. Siz hazır olun, evrensel akıl size ilham vermeye başlıyor. Aşk ve ilişkiler kalpten bağlar, yüksek titreşimli aşklar. Yay burcu için aşk her zaman bir serüvendir. Heyecan, özgürlük ve ruhsal bağ iç içe geçmeden gerçek aşkın tadı çıkmaz. İşte bu yeni ay tam da böyle bir bağlantının kapısını aralıyor. Aslan burcu, kalbin burcudur. Ve bu yeni ay sizin için bir gönül yolculuğunun başlangıcını temsil ediyor. Uzun süredir yalnızsanız, bu dönem hayatınıza bir kişi girebilir. Ama bu öyle bir kişi olur ki, sadece kalbinizi değil, zihninizi, hayata bakış açınızı ve ruhunuzu da etkiler. Bu bir öğretici aşk olabilir. Bu aşk sizi büyütebilir, geliştirebilir ve dönüştürebilir. Zaten bir ilişkiniz varsa, birlikte seyahat planları, yurt dışı hayalleri ya da ortak bir eğitim yolculuğu gündeme gelebilir. Partnerinizle aranızda artık sıradan sohbetler değil, derinlemesine konuşmalar, ruhsal açılımlar ve gelecek vizyonları var. Ancak şuna dikkat, aslan enerjisi bazen egoyu kabartabilir. Bu da ilişkilerde gereksiz gurur savaşlarına neden olabilir. Oysa yay kalbi affedicidir, özgürdür, bağışlayıcıdır. İlişkinizde haklı olmak yerine birlikte olmak niyetini hatırlarsanız, bu yeni ay ilişkinize bambaşka bir ışık getirecektir. Sağlık ve ruhsal gelişim, içsel yolculuk, bedensel uyanış. Bu yeni ay sizin yaşam felsefenizi, hayata bakışınızı ve ruhsal büyümenizi tetikliyor. Bu da bedeninizin ve zihninizin yeniden hizalanması anlamına gelir. Evdeki yeni ayla birlikte felsefi kitaplara ilgi duyabilirsiniz. Meditasyon, yoga, nefes çalışmaları gibi uygulamalara başlamak isteyebilirsiniz.
Ruhsal liderler ya da koçlarla çalışmak için ilham alabilirsiniz. Bu dönemde yayılma, genişleme, hareket etme ihtiyacınız artacağı için bedensel egzersizleri ihmal etmemeniz çok önemli. Özellikle omurga, bel ve kalça bölgenizi destekleyecek hareketlere ağırlık verin. Uzun yürüyüşler, at biniciliği, bisiklet gibi aktiviteler sizi sadece fiziksel değil, zihinsel olarak da rahatlatacaktır. Unutmayın sevgili yay, sizin sağlığınız hareketle, özgürlükle ve anlamla doğrudan bağlantılıdır. Ruhunuzu beslemeden bedeniniz iyileşmez. Bu yüzden yirmi dört Temmuz itibarıyla başlayacak altı aylık döngüde sadece fiziksel sağlığınıza değil, ruhsal hijyeninize de odaklanın. Hayat, senin cesaretini bekliyor. Ne zaman adım atarsan, yol kendiliğinden açılacak. Hayal ettiğin dünya seni bekliyor. Yeter ki içindeki ateşi küçümseme. Çünkü sen yandıkça etrafın aydınlanacak. Yükselen yaylar için bu yeni ay özellikle akademik başarı, yurt dışı şansı ve ilahi zamanlamalarla gelen fırsatları içeriyor. Jüpiter'in Başak Burcu'ndaki transitiyle bu yeni ay size çalışkanlık, detaylara özen ve kararlılık da katacak. Yeni bir web sitesi, online eğitim, kitap yazımı ya da sosyal medya içeriği başlatmak için harika bir dönem. Sevgili Yay Burcu, yirmi dört Temmuz'daki Aslan yeni ayı ile birlikte artık hayallerini erteleme dönemi sona eriyor. Şimdi senin zamanın. Yükseklerden gelen çağrıyı duyuyorsun ve bu sefer cevabın hazır. Geliyorum. Son söz. Sevgili Yay burçları, yirmi dört Temmuz Aslan yeni ayı sizin vizyonunuzu büyütmek, kalbinizi canlandırmak ve hayat sahnesinde ışığınızı açığa çıkarmak için geliyor. Artık düşünmek değil, eyleme geçmek zamanı. Kalbiniz size bir şey fısıldıyor ve bu kez onu dinleme zamanı geldi. Cesaretle ilerleyin. Hayat sizin için şimdi başlıyor.